Neredeyim şu an? Bir şeyler kayıyor mu şu an? Çekiyorum ben şu an. Benim vücudum şişmemiş değil mi? Sen kimsin? Ağzımda bir şey var mı? Seni seviyorum. Kız olsam seninle evlenirdim ha. Eyvallah. Uyusam, vay yürüyemem ama ben şu an. Muhammed gülmüyor bana değil mi? Ben o zaman neredeyim? Kalbim temiz benim bence de ya. Boş ver, çok çalışıyoruz zaten, biraz uyuyalım. Muhammed bu videoyu bana gösterip benimle dalga geçmeyeceksin değil mi lan?
Sen şu an çok rahatsın.
Ağzımda bir şey yok değil mi? Bizim canlara abone ol der misin?
Endoskopi nedir?
Özellikle tedaviye dirençli mide ile ilgili, bağırsaklarla ilgili şikayetler olan kişilerde
Kimlere yapılır? Ne için yapılır?
endoskop ve kolonoskopi yapmak için bize uyarıda bulunan bazı alarm semptomlarımız var.
Tedavi boyutunda mesela neler önerirsiniz?
Bu toplumumuzun yüzde sekseninde mevcut.
Hmm. seksen.
Halkın çok korktu, işte kanser yapıyormuş, tembellik yapıyormuş, alışıyormuşsun gibi bir durum söz konusu değil.
Neler dikkat etmemiz gerekiyor?
Dürüst olalım, doymadan kalkmanız gerekiyor.